Annem atta gitti. Güneşin altın ışıkları, bozkırın ortasındaki başakları kendi rengine boyadıkça boyuyor, yazı yabanı kuruttukça kurutuyordu. Karadağ'ın eteklerine değin uzanan ekin tarlalarında Ağustos böceklerinin cızırtısından başka ses yoktu. Bozkır'ın bu usta sazendeleri taşın toprağın yanık feryadını senfoni halinde dillendiriyordu. Keklik pınarından kalkan bıldırcınlar ekin destelerinin altında öbek öbek toplanarak kendilerini gölgeye atıyorlardı. Bir de insanlar vardı. Tenleri güneş yanığı, elleri nasırlaşmış, alınları kader haritalarının kalın çizgileriyle çizilmiş örümcek ağını andıran. İstiklal gazisi İsmail de bunlardan biriydi. Feleğin çemberinden geçen İsmail, otuz beş yaşında olduğu halde ellisinde gibi gösteriyordu. Hanımı, iki kızı ve yaşlı annesiyle birlikte yaşıyordu. Bırakarak ekin tarlasının orta yerindeki alıç ağacının gölgesine doğru yürümeye başladı. Hanımı Elif, sofrayı kurup bulgur pilavı ile ayran. Savaştan yeni çıkan Anadolu'nun şimdiki savaşı yokluk atlatabilenler ayaklarında çarık olup olmamasına bakmıyordu. İsmail usulca bağdaş kurdu gölgeye, toprağın üstüne. Beş yaşındaki Halime ile üç yaşındaki Sadiye de babalarının yanına diz çöktüler. Elif bulgur pilavını ateşin üzerinden az önce indirmişti. Sıcak pilavın biraz soğumasını beklediler. Elif ayranı Keklik Pınarı'nın buz gibi suyuyla yapmıştı. Pilavın yanına bir başta kuru soğan kesmişti. İsmail bulgur pilavını kuru soğanla yemeyi çok severdi. Çalışan, ter döken insanın yemek yemesini seyretmek bile güzeldi. İsmail çalıştığı gibi de yiyordu hani. Karnında üçüncü yavrusunu taşıyan Elif sevgiyle baktı erkeğinin yüzüne. İki ay sonra nüfusları kendileriyle kalan babaanneyle birlikte altıya çıkacaktı. Zaman yokluk zamanıydı. İsmail'in biraz daha çalışması gerekecekti. Zavallı İsmail'im diye düşündü Elif. İstiklal Harbi'nden döneli on yıl olmuştu. Harpten döndüğü yıl evlenmişti Elif'le.
İsmail önce Çanakkale Harbi'ne çağrılmıştı. Gidiş o gidiş. Çanakkale Savaşı, Kurtuluş Savaşı derken tam yedi yıl cephede savaştı. Birçok defa ölümle burun buruna geldi. Öldürmeyen Allah öldürmüyordu işte. Bu yedi yılda sadece düşmanla savaşmadı İsmail. Açlıkla, hastalıklarla, bitle de savaştı. Zaferden sonra gazilik şerefiyle Sivas'ın Gürün ilçesindeki Bekteşli köyüne döndü. Yakınları kendisinden çoktan ümidi kesmişti. Ailesi ve köylüleri öldüğü zannedilen İsmail'in dönüşüyle düğün bayram yaptılar. Savaş bitmişti ama yemeğe ekmek yoktu Anadolu toprağında. Yıllarca süren savaşlar devleti ve milleti bitirmişti. İsmail de rahmetli babasından miras kalan iki parça tarlayı ekerek ailesinin karnını ancak doyurabiliyordu. Yokluk had safhadaydı ama bu durum yedi yılını ölümle burun buruna geçiren İsmail için alışılmış bir şeydi. Sağlığı yerindeydi çok şükür. Nur topu gibi iki çocuğu vardı. İki ay sonra bir yavruları daha olacaktı. Bunlar İsmail'in mutlu olması için yeterli nedenlerdi. Günler birbiri ardınca akıp gitti. İsmail kağnı arabası ile ekini harman yerine indirdi. Düven sürme, buğdayı samanından ayıklama, değirmende öğütme, bulgur kaynatıp kurutma işlerini bitirdi. Kış için sadece yakacak işi kalmıştı. Bir Eylül sabahı İsmail tam yakacak teminine dağa gitmeye hazırlanıyordu ki Elif'in sancısı tuttu. İsmail derhal köyün ebe kadını Sultan Ana'yı bulup getirdi. Hane halkını korku ve telaş sarmıştı. İsmail üçüncü yavrusu dünyaya geleceği için heyecanlıydı. Ancak Elif'in hayatı için endişeliydi. Zira Elif'in ikinci doğumu çok sıkıntılı geçmişti. Köyün yaşça ileri kadınları Elif'in başına toplanmışlardı. Elif'in çığlıkları yeri göğü inletiyordu. İlerleyen zaman ve dinmeyen çığlıklar bir şeylerin ters gittiğinin habercisiydi. İsmail evinin kerpiç duvarının dibine çömelmiş, başını dizlerinin arasına gömmüş, kara hülyalara dalmıştı. Bir terslik olmasını hayal bile edemiyordu. Hayır, Elif onu bu küçük bebeklerle baş başa bırakıp gidemezdi. Bu İsmail'in dünyasının yıkılması demekti.
Bir bebek çığlığıyla başını dizlerinin arasından kaldırdı İsmail. Şükürler olsun diye mırıldandı. Şükürler olsun, bebek doğdu dedi. Bir nefeste doğum odasının kapısına vardı. Gerçekten de bebek doğmuştu. Bebek yaşlı babaannenin kolları arasında çırpınıyordu. İsmail'in telaşlı gözleri Elif'i aradı, buldu. Elif bitkin bir vaziyette yatıyordu. Sultan Ana'nın yüzü de Elif'inki gibi kirece dönmüştü. Sultan Ana yavaşça İsmail'in kulağına eğilerek çok kan kaybetti. Şu an kendinde değil diyebildi. Bir saat sonra İsmail'in evinden yükselen feryatlar göğe erişiyordu. Korktuğu başına gelmişti İsmail'in. Elif iki de değil üç bebek bırakarak göçüp gitmişti bu fani dünyadan. Yeni doğan bebeğin çığlıkları köylü kadınların feryatları arasında duyulmuyordu bile. Sadiye ile Halime ise cenazenin bulunduğu odadan uzak tutulmalarına rağmen olanları biliyormuşçasına sus pus olmuş bir köşeye büzülmüşlerdi. İsmail kundaktaki erkek evladını bağrına bastı. Bir çocuğa bir de yanında cansız yatmakta olan hayat yoldaşına baktı. Hıçkırmaktan dolayı nefes almakta zorlanıyordu. Sultan Ana bebeği İsmail'in kucağından alırken, bu yavruya bir süt anne bulamazsak bu da çok yaşamaz dedi yürek yakan bir sesle. Bu sözler yaşadığı acının etkisiyle duyarsızlaşmış olan İsmail için hiçbir şey ifade etmiyordu. Bir an için her şeyi unuttu. Yıllarca savaştığı cepheler geldi gözünün önüne. Yanı başında yüzlerce arkadaşı şehit olmuştu. Hayata doyamadan giden dalyan gibi nice fidanın göz kapaklarını kapatmıştı. Açılmamacasına. Ağır yaralı nice arkadaşı şehadet şerbetini onun kollarında içmişti. Hele bir seferinde Çanakkale Harbi'nde Arıburnu'nda düşmanla verdikleri amansız mücadeleden altmış kişilik takımlarından sadece Hasan Çavuş'la kendisi sağ çıkabilmişti. Ölüme yabancı olmayan bu kahramanlık abidesi insan sanki ölümle ilk defa karşılaşıyormuşçasına sarsılmaktaydı. Epey sonra kızları Sadiye ile Halime'yi hatırladı İsmail. Bir köşede birbirlerine sarılmış ağlarlarken buldu onları. Çocuk masumiyetinde ölümün yeri yoktur. Bilmez ölümü minik dimalar. Nice zaman geçtikten sonra anlarlar acıyı. Anladıkça yakar acı ta ciğerlerini. Ruhlarının kılcal damarlarına değin işler sonraları.
İsmail iki çocuğu da bağrına bastı. Halime beş yaşındaki annesini sordu. Baba, annem, baba, annem nerede? Dedi. İsmail bu minicik dimağlara ölümün ne olduğunu anlatamayacağını biliyordu. Göz pınarlarına hakim olamadı. Parmağıyla uzakları işaret etti. Orada yavrum. Anneniz uzaklara gitti. Çok, çok uzaklara gitti. Sadiye babasının göğsünü yumrukluyor, habire annesini istiyordu. Halime babasının sözünü anladığını ispatlamak ve kardeşini sese, teselli etmek için ona, onun anlayacağı dille, anne atta gitti, anne atta gitti, dedi. Acı olay bütün köyde dalgalandı. Hava sıcak olduğundan cenazeyi bekletmek olmazdı. Tezelden Elif'in yakın köydeki ailesine acı haber iletildi. Cenaze yıkandı, kefenlendi. Tüm bu işlemler olurken Halime ve Sadiye komşu kadın tarafından yandaki eve götürüldü. Acı olayı uzaktan uzağa sezinleyen Halime, camın önünden sürekli dışarısını kolluyordu. Tahtadan bir sandığa benzettiği nesnenin bir kalabalık tarafından köyün camisine doğru götürüldüğünü gördü. Yine çocuk masumiyetiyle anladı ki bu tahta sandığın içerisine götürülen şey yüreğinin bir parçasıdır. O, yüreğinin bir parçasını götüren sandığın camiden sonra nereye götürüleceğini de çok iyi biliyordu. Bu olaya birkaç defa şahit olmuştu. Mezarlığın yerini biliyordu. Mezarlık köy çıkışının biraz ilerisindeydi. O gün ikindi namazından sonra henüz otuz yaşındayken hayata elveda diyen Elif'in cansız bedeni kara toprağın bağrına bırakıldı. Elif'in taze topraktan mezarı bir tümsek şeklindeydi ve mezarlığın girişinde göze çarpıyordu. Güneş bir başka battı o gün Bekteşli köyü üzerinden. Giderken de aldı götürdü İsmail'in evinden sevinci, mutluluğu, umudu. Köylüleri o akşam yalnız bırakmadılar İsmail'i. Evi taziyeye gelenlerle doldu taştı. Yeni doğan zavallı yavrucaksa bütün olanlardan habersiz ciyaklayıp duruyordu babaannesinin kucağında. Her ne kadar bu zavallı yavruya süt vermeye çalışsalar da köyde emziren kadın bulunmadığından bu minik yavrunun geleceği de iç açıcı gözükmüyordu.
Halime ile Sadiye'yi evine götüren komşu kadın akşama doğru öksüzleri on yaşındaki oğluna emanet ederek cenaze evine döndü. Kadın evden çıkar çıkmaz çocuklar da bütün tembihlemelere rağmen dışarı çıktılar. Komşunun on yaşındaki oğlu bir süre sonra vazifesini unutup kendi yaşıtı çocuklarla oyuna daldı. Sadiye ile Halime'nin kaybolduğu yatsı ezanı okunurken ancak anlaşılabildi. Önce yakın çevre arandı. Bütün köy ellerinde fenerlerle dışarı döküldü. Köyün içi, ahırlar, samanlıklar tek tek aranmasına rağmen iki çocuğun izine rastlanamadı. İsmail acı üstüne acı yaşıyordu. Durup durup "Allah'ım nedir bu başıma gelenler? Allah'ım sen yardım et" diye mırıldanıyordu. Saatler gece yarısını gösteriyordu ama çocuklardan hala bir haber yoktu. Çocuklar köyün içerisinde yoklarsa geriye bir ihtimal kalıyordu, köyün dışı. Gecenin o saatinde köyün dışına bulunan o yaştaki çocukların kurda kuşa yem olma ihtimali herkesin yüreğini burkuyordu. Derken İsmail'in aklına son çare olarak mezarlığa bakmak geldi. Halime mezarlığın yerini biliyordu. Babasıyla birlikte defalarca dedesinin mezarını ziyarete gitmişlerdi. İsmail yanında köyün delikanlılarından bir grupla yola çıktı. Ellerindeki kandiller gecenin korkutucu karanlığını deliyordu. Mezarlığa yaklaştıklarında İsmail yanındakilere sessiz olmalarını tembihledi. İyice yaklaştıklarında Elif'in taze mezarının üstündeki iki karaltı dikkatlerini çekti. İsmail tahmininde haklı çıkmıştı. Bu manzara İsmail için ölüm üstüne ölümdü. Yüreğine hançer saplanmış gibi oldu. Halime yüreğinin çekim gücüne daha fazla dayanamamıştı. "Anne hatta gitti" diyerek akşamın alacakaranlığında kardeşinin elinden tutup minik kardeşini mezarlığa getirmişti. Taze mezarı bulmaları zor olmadı. İki yavru alacakaranlıkta bir süre ağlaşarak tırnaklarıyla mezarın taze toprağını eşelemişlerdi. Takatleri kesilinceye kadar buna devam etmişlerdi. Karanlık onları korkutmuyordu. Biliyorlardı ki yalnız değillerdi. Bu toprağın altında canlarının bir parçası olan anneleri vardı. Annelerini bu soğuk topraktan çıkarmak, ona bir daha bırakmamacasına sımsıkı sarılmak iki kuzucuğun bütün istediği buydu. İki kuzu bütün güçleri tükenince annelerinin koynunda uyuyakalmışlardı.
İsmail mezarın üzerinde uyuyan çocuklara dokunmadan önce yanındakileri sessiz olmaları konusunda el işaretiyle bir kez daha uyardı. Zira bu ortamda uyanırlarsa ani korkuyla şok yaşayabilirlerdi. Çocuklar ağlamaktan ve tırnaklarıyla toprağı kazmaktan öyle bitkin düşmüşlerdi ki uyanmalarına imkan yoktu. Dikkatli bir şekilde yataklarına kadar kucakta taşındılar. Zavallı öksüzler annelerinin kucağında uyuyormuşçasına her şeyden habersiz, yumuşak yataklarında devam ettiler uykularına.